Yolculuğu sevdi. Hala arkamızda. Takıntılı. Rahatsız herif. Arıyor. Kapatmazsam hiç vazgeçmeyecek aramaktan.
İstersen telefonunu kapat. İstersen kafanı kuma göm geri zekalı. Benden kurtulacağını mı zannediyorsun?
Huzursuzum. Yapabileceklerinden korkuyorum.
Artık sana hiçbir şey yapamaz.
Pansiyondaki bütün müşteriler kavga ettiğinizi gördü. Herkes sizi tanımıştır.
Umrumda değil.
Nasıl bu kadar vurdum duymaz olabiliyorsunuz anlamıyorum.
Çünkü gerçekten umrumda değil. Kim ne söylerse söylesin. Bebeğimden utanmıyorum. Günaydın.
Günaydın.
Rahat mısın ablacığım?
Hem de nasıl. Bak seninki de öyle, nasıl huzurlu uyuyor.
Gerçekten melek.
Günaydın paşam.
Günaydın.
Kahvaltınız hazır.
Cemil geldi mi?
Hayır.
Tamam Macide. Duşa kendim girebilirim. Sağ ol. Tövbe tövbe.
Günaydın paşam.
Neredesin? Çıldırttın beni meraktan.
Yoldayım, geliyorum.
İstanbul'a mı geliyorsun?
Şimdilik öyle görünüyor.
Neler oldu? Lamia yanında mı?
Sayılır. Hep birlikte dönüyoruz.
Ne yapacaksın? Buraya mı getireceksin onu?
Allah kahretsin.
Ne oldu?
Lastik patladı galiba. Aa, yetti artık be!
Kenara çek! Kenara çek! Neredesin? Yakında mısın?
Ya kaçıracağım ya. Of!
Ne oldu? Kimi kaçıracaksın?
Tamam baba tamam. Hadi sonra konuşuruz.
Cemil! Cemil!
Arkada yok.
Çıkar bir yerden zombi gibi.
<laughs> Ay, sinirlerim bozuldu benim.
Ee, bir yerde durmak ister misiniz?
Olur. Meleğin altını da değiştiririm.
İleride dururuz.
Tamam.
Canım, canım benim. Şahane bir şeysin sen. Şahane bir şeysin sen.
Çayınız soğudu.
Tamam.
Siz Makbule'ye mi gideceksiniz doğrudan?
Bilmem. Oraya gideriz değil mi Lamia? Hiç konuşmadık ama.
Hayır, kesinlikle gitmem.
Yok, zaten ben Suzan Hanım'a sordum. Bebekle senin için bir yer ayarlarım ben. İsterse Suzan Hanım da sizinle kalır.
Olmaz.
Ne demek olmaz? Nerede kalacaksınız?
Ben bir yer ayarlarım. Kenan Bey, baştan anlaşalım. Ben sizden hiçbir şey istemiyorum. Benim için huzursuz olmanıza gerek yok.
Ama...
İstanbul'a gelmeyi kabul ettim ama sizden herhangi bir yardım alacağımı söylemedim. Lütfen. Sakın ısrar etmeyin.
Safi inat.
Başımın çaresine bakacağım.
Tamam. Sen nasıl istersen. Yalnız ne yapacağını bileyim. Nereye gidiyoruz söyle o zaman.
Geçici olarak bir otele yerleşirim Melek'le. Suzan abla Makbule şüphelenmesin diye oraya gider. Hı?
Bilmeyecek geldiğini değil mi?
Yok, kesinlikle bilmesin.
Tamam, peki. Güzel bir otel bulalım o zaman size. Parasını senin ödeyeceğin temiz bir otel. Sizi yerleştirdikten sonra ben de eve gideyim. Ve tabii bir an önce konuşayım Cavidan'la.
Konuşmak istediğinizden emin misiniz?
Evet, tabii ki.
Bana güvenip de evliliğinizi bozmaya kalkmayın sakın.
Hayır, sadece ona bir bebeğim olduğunu söyleyeceğim. Bundan sonrası onun kararı. Ne haber? Canım.